Günaydın. <laughs> Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Normal her gün gibi bir sabah <laughs> uyandık bugün.
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle, şaka bir yana ben size anlatayım. Bugün neden bu bahçeden size günaydın dediğimizi ve kahvelerimizi içerek seslendiğimizi. Şu anda sabah saatlerimiz 8.30'u göstermekte. Ben 7'de falan uyandım. Sen de herhalde öyle.
Ben de 7.45'te uyandım tam.
Bu arada biz annemlerdeyiz eşimle birlikte. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Takip etmiyorsanız da edebilirsiniz. Buraya bir yere ismimi yazarım Instagram'dan. Biz 17 gündür yaklaşık 15 mi? 17 gündür falan annemlerdeyiz. Hep birlikte takılırken takılırken ben dedim ki zaten bayramdan sonra spora başlamayı düşünüyorum. Neden yanımda Pamela Reif'in <laughs>
Pamela Reif olmasın. <laughs> Hazır Pamela Reif'in kardeşiyim.
neden bana <laughs> hazır yanımdayken onun koçluğunda, onun önderliğinde, çok saygı duyduğum bir spor üstadının önderliğinde neden başlamayayım dedim. Neyse, bu da şaka bir yana. Polen çok uzun zamandır bu dediğimiz, bahsettiğimiz Pamela Reif'in spor egzersizlerini yapıyordu zaten. O yüzden hem vücuda alışkın hem hareketleri falan artık iyice çözdü. Ben de madem başlayacağım dedim, en azından Polen de programı falan daha iyi biliyor ya, o bana göstersin etsin falan. 2 gündür böyle bir spor yapıyoruz biz. Bayağı da bir kararlı bir şekilde ilerliyoruz.
Aynen.
Ama benim bütün sırtım, bütün kollarım, bütün bacaklarım o kadar ham bir vücudum var ki hiçbir spor geçmiş olmayan bir insan olarak. Yani bir yaptığım yarım yamalak pilatesti, onda da bel fıtığı oldum falan yani. <laughs> Kesinlikle bilinçsiz bir şekilde yapmayın yani, hareketleri doğru falan yapın.
Evet. Annem de uyandı arkadaşlar.
Biz mi uyandırdık ki acaba?
Bu böyle bugün vlog tarzı bir şey olacağı için sporu çok izlemeyecekleri için
Ha evet, ben şu an onun sohbetini yapıyorum ama bu bir spor rutinin videosu falan değil. Biz böyle bir dedik, bir madem yapıyoruz en azından böyle başlayalım.
böyle başlayalım.
Hem size de video olur hem de özlüyorsunuz falan, niye video koymuyorsun falan diyorsunuz. Arkadaşlar inanın ki çekecek hiçbir şeyim yok yani. <laughs> Herkes gibi ben de evin içinde hapsolmuş bir vaziyette takılıyorum yani ve artık evde çek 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 içerik de kalmadı. O yüzden böyle bir şey yapıyorken bunu çekelim dedik ama spor rutinin videosu falan değil.
Ama eğer böyle Pamela'yı falan merak ediyorsanız ben ne yaşadım veya Hale ne yaşadı bir iki hafta sonra falan veya senin de bir ay sonrasında ne tecrübe ettin, Pamela nasıl, videoları yapılır mı falan filan. Onunla ilgili ayrıca tek bir videoda konuşabiliriz eğer isterlerse.
Aynen. İsterseniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Konuşabiliriz.
Çünkü söyleyecek çok şey var onun hakkında.
Tamamen çok şey var. Tamamen vücudumuz ham. Yani birçoğunuzun belki öyledir. Belki bilmiyorum. Spor Çok yapan insanlar da vardır aranızda ama.
Bir de çok var YouTube'da bir Pamela Reif videosu kirliliği ama ben hiçbirinin tam doğru söylediğini düşünmüyorum.
Evet.
Chloe, Pamela falan.
Aynen. Ben ölçülerin falan da o kapak fotoğraflarındakini falan da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Birinde böyle duruyor, birinde içine çekmiş falan.
Aynen.
Ama eğer bizden de isterseniz böyle bir şey biz de size çekeriz. Bu arada üstümde de Atilla'nın spor üstü, Atilla'nın şortu, <laughs> basket şortu, ayağımda çoraplar.
Tam şey şu an annemden salçalı ekmek isteyecek şimdi, camdan bağıracak futbol maçı yapan <laughs> çocuklar gibi.
Maça çıkıyorum. Küçük çocuklar gibiyim ama hiç dediğim gibi böyle bir planımız olmadığı için ne yanımda spor kıyafeti getirdim, ne eşofman getirdim, hiçbir şey getirmedim yani. O yüzden bunları giydim.
Tut şöyle. Anladın mı? Sık yani. Sanki ağırlığın varmış gibi. Daha hızlı.
Aa!
Bugün benim yapmam gerekenler bitti. Yani benim programım bitti. Sırada Polen'inki var. Biz farklı farklı yapıyoruz zaten. Benimki başlangıç seviye, onunki başlangıç seviyenin bayağı bir üstünde.
Başlangıç seviyesinin üstüne.
<laughs> Ben bugün çok kötü görünmüyorum Allah'tan. Kardiyo falan yoktu ya, çok terlemedim. Kötü görünmemiş halim. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sabahtan beri. Hayretler içerisindesin değil mi? Bunlar ne yapıyor diyorsun.
Hayır.
Hayır. Ne oluyor?
Tamam mı?
Kocam da uyandı. <laughs> Evet.
Video mu çekiyorsun? Günaydın arkadaşlar, merhaba.
Beni izliyor sapık. En sevdiği şey.
Anne hoş geldin. <laughs>
Heveslendim.
Yumurta var mı?
Herkesin domatesinde böyle gölgelik oluyor mu? Ben hiç görmedim de.
Olmakta fayda var. Seralarda bile yapıyorlar. Kireç atıyorlar üstüne. L'ye doğru o ucunu çek.
Sen de montla yap, iyi mi? Öğlen sıcağında.
Ne yapayım? Yanıyorum ondan sonra ameliye ne oluyor?
Çek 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 çek.
Yandan vurduğu zaman da ya yan taraf olacak.
Yandan vurduğu güneş ölü güneş. Akşam saat 5'ten sonra.
Merhaba arkadaşlar, bu arada ben merhaba demedim. Sabah kalktım gibi çünkü. Günaydın arkadaşlar, merhaba.
Beni izliyor sapık. En sevdiği.
Güneşin alnında bu işleri yapıyoruz.
Sen sabah neden uyanıp bizimle spor yapmadın?
Yarın çünkü çok erken. Ben öğleden sonra yapacağım.
Allah Allah.
Evet.
Bu tarafa doğru azıcık çekin aşağısını.
Yani bu videoyu da annem babam izliyorsa beni burada çalıştırıyorlar yani.
Polencim afiyet olsun.
Ya sağ ol ya. Bir saatin üstünde de pişiyi zeytinyağına banmazsın yani.
Ya.
Ne yapayım, annem yapmış.
Dün de spor yaptı, yaptı, yaptı. Ondan sonra gitti patatesli mantı yedi.
Ama ne yapayım, yemeyeyim mi diyeyim?
Karbonhidrat bombası, sıfır protein.
Yiyemem anne mi diyeyim?
Sıfır protein. Bir tek yoğurt.
Ben spor yapıyorum, patatesli mantı yiyemem. Bana başka bir şey pişir mi diyeyim? Ne yapayım işte?
Burada diyet yapılmaz. <laughs> Mecburluktan yiyorsun değil mi bu pişiyi de?
Mecburluktan.
Hiç canın istediğinden değil yani.
Annem sinirlenmesin diye.
Her işimiz bitti. Şimdi de bakım zamanı. <laughs> Annemin, senin işin de anca bitti.
Benim işim de anca bitti. <laughs>
Aynen sabahtan beri. Annemin saçlarını boyayacağız şimdi.
Ben manikürünü yapacağım şimdi. Annemin tırnaklarının yumuşamasını bekliyoruz.
Sonra da keselim.
Duştan çıktıktan sonra keseceğiz. Şekillendireceğiz.
Nasıl bir video oldu böyle ya? Sabah.
Karman çorman bir şey oldu.
Sabah spor.
Bir günlük işte.
O yumuşadıysa diğerini sok da yapayım onu. Hocam.
Etmez o.
Bu arada şu benim.
Sürekli sizin sorduğunuz, bütün saç boyama videolarımın altında sorduğunuz, benim saçlarımın önleri sarıydı ya hani Polen'inki gibi. Neyle öyle yaptın, neyle öyle yaptın falan diye. O videoda memnun kalmadığımız ama bundan memnun kaldığımız boya bu. Anlatabildim mi acaba?
Anlattın evet. Ben anladım yani.
Yani o palette çok kötüydü ama bu boya çok güzel. Eğer böyle yapmak istiyorsanız saçınızı açtıktan sonra üstüne bir tur bununla boyayabilirsiniz. Bunun adı ne?
Bir de bu çok güzel.
L'Oreal 01 Ultra Açık Doğal Sarı. Şunu bir kaslı kollarınla çalkalar mısın son?
Anacığın süsleniyor. Nasıl keselim?
Bunu yoksa saçın için mi getirdin?
Yok, saçım kesilmedi. Onu ince diye annem.
Ama hiç ince değil ki. Kaş şeyi gibi bu. Yani burayı...
Ama ince diye söylüyorsun.
Yeterli.
Dur ben bunu alamam.
Tamam o zaman dur.
Ben de şöyle. Full artı full ya.
Şey full artı full paket.
Babam da yerlese bari seni bir şeyle.
<laughs> Acaba kaç lirayla çıkarım buradan?
Bedava canım.
<laughs> Teşekkür ederim. Allah elleriniz dert görmesin.
Gel anneciğim, memnun musun saçlarından?
Çok güzel oldu. Kapattı. O kadar da şey oldu ama 2 ayı bulmuştur herhalde, değil mi?
Çok 2 aydır yapmıyoruz ya, bakayım.
20 gün sonra bir daha boyarız.
Ayakta keselim.
Tamam. Şöyle alayım mı havluyu?
Sen al hatta şey boynuna da iyice elinle tut da içine girmesin. Tekrar duşa muşa girme. Dur bir dakika vereceğim ben sana.
Neremde saç bayağı
Şöyle alayım mı?
En ucuna sırtıyla ellesen, sırtına ellesene annemin.
uzun ha.
Şurada saçın şu an.
Oo.
Şöyle şurada keseyim.
Aynen orada kes.
Şöyle mi açıyordum?
Onu ittirerek açıyorsun. Hı hı. Bu da Atilla'nın.
Hı.
<laughs> Ondan çok biz kullandık.
Aslında benim de vardı şey.
Neyse.
Boş ver, bu daha büyük, ucu daha iyi.
Hı. Bir saniye.
Havlu şey mi yapıyor?
Dur. Şöyle yapacağım.
Şey.
Bir de ıslak ya. Kuru daha güzel kesiyordu.
Hmm.
Makasla kessem ilk ne olur ki?
İyi kes, makasla kes. İşte o yıpranan yerler makasla kesmiyor mu ne? Keşke.
Yok kesiyor kesiyor. Ben kesemedim.
Anne artık kendini izlersin. <laughs> Ne yaptığımızı saçını.
Şöyle bir alayım da tam bir şey yapacağım.
Uzattın polen gittikçe. Tamam.
Bence güzel oluyor.
Her türlü kendine gelir ya.
Uçlarından şey yapıyorum. Şu an o yamuklu duruyor mu abi? Yok, o yamuklu gitti. Annemin saçlarının son haline bakın.
O kadar tatlı oldu.
Çok tatlı oldu.
Anne önden de göstersene, çok güzel gözüküyor.
Dur arkasının buklelerini göstereyim de. Şekli de güzel oldu.
Ay biraz daha geriden bak.
Ay. Ay prenses oldu ya.
Çok güzel oldu ya.
Bakayım anne, dön önüne. Evet.
Çok tatlı oldu ya.
Çok tatlı oldu.
Ellerinize sağlık.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Hadi gel. Polen en süslü senin tabağınsa senin tabağını göstereyim şöyle. Ali Nazik. Ali Nazik bu mu ya?
Evet.
Bu diye biliyorum ben ama.
Şöyle.
Bu.
Bu diye mi biliyorsun?
Bu.
Afiyet olsun.
Çok nazik zaten Ali Bireli.
Sağ ol canım.
Şey koyun mu? Ya.
Arkadaşlar biz artık akşam yemeğimizi yiyoruz.
Aa, ona biz ekmek banıyor.
Videoyu da burada kapatıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da Alaçatı'dan sevgiler.
Alaçatı'dan sevgiler.
Keşke.
Çay içeceğiz daha.
Keşke.
Keşke Alaçatı olsaydı.
Ben biraz önce Alaçatı'daydım.
Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın.
Alaçatı da Hisarcık'ta olsun.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen rica
Görüşürüz arkadaşlar.
Adam öyle diyordu serin serin.
ediyorum.
Videosunu beğensinler mi baba?
Ya benim saçlarımı da en son göster.
Videosunu beğensinler mi? Abone olsunlar mı?
Beğensinler tabii, beğensinler, abone olsunlar.
Evet.
Anne sen de söyler misin abone
Abone olana
Ben saçlarımı
olmaları?
sucuk bastırma savacağım.
göstermekten abone olun, izleyin.
<laughs> Baba bir daha söyle, duymamışım.
Abone olana sucuk bastırma saracağım buradan.
Aynen.
Mantı
Ay
Hadi bakalım.
da.
Yani.
mantı, sucuk yapana
Ne?
mantı.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim şimdiden.